Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlker Burnalı. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber yeni bir odamdayız. Video çekeceğiz. Arkadaşlar, hemen ben geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Böyle videolar çekiyoruz arkadaşlar. Sık sık durun, şöyle yapalım. Kamerayı sağlam yapalım. Aynen. Böyle videolar çekeceğiz. Serinin devamı için kanala abone olup like atın arkadaşlar. 43 abone oldu. Sizlerin sayenizde. Teşekkür ederim. O yüzden evet arkadaşlar, yoruma yazın hangi videolar çekebilirim diye. Onları da bulacağız, bakacağız. Siz yazmadığınız için ben videolar çekemiyorum. O yüzden böyle videolar sık sık gelmesi için yorumları yazın o yüzden. Abonelerinizi de eksik etmeyin. Like'ları da öyle. Canlı yayınımız bu kadardı arkadaşlar. Bir dakikalık bir canlı yayın oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.